Herkese merhaba arkadaşlar.
Rampage TVS Samsung LRS SGR SGM X7 mouse'u.
Bugün Emre'yi gizleyerek bakacağız.
Şöyle bakacak olursak tuşları falan var.
Evet arkadaşlar, şu an Emre'yi gizli görüyoruz.
Şöyle. Aha böyle. Bakacak olursak burada bakalım, şöyle kalkalım. Şöyle gösterecek olursak bir tane
Evet arkadaşlar, ben şuraya bir gideyim.
Logitech
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
bir klasik bir şey var. Çok memnun değilim ama şu an işimi görüyor. Ve şu an burada bulunan Shopee'den aldığım Rampage R3 mikrofonlu kulaklığım var. Aşırı güzel ses ve şuradaki yumuşaklık ve buradaki yumuşaklık ile şuradaki beziyle ter alıyor. Şuradaki yumuşaklık öyle beni benden alıyor. Ayarları
Arkadaşlar <laughs> yok, Emre'yi gizli gördük. Evet. Bu video böyle. Bu videoda vlog değil. Yani Emre'yi gizli görme bir planı. Bu bir yani gizlilik, ne desem. Yani Emre video çekerken ben onun videosunu görüyorum. Nasıl desem. Şimdi o nasıl video çektiğini görüyorsunuz. Neyse arkadaşlar. Aşağıdaki şu tuşa basmayı unutmayın. Takipte kalın. Abone olmayı da unutmayın. Yorum da atın. Ve bay bay.